Pardus. Arkadaşlar Taten'deki durumu o. Taten'e o şekilde dikkat edelim. Davet linki düştü mü? İyi. Yani normalde düşmüyordu. Evet. Şimdi değerli dostlar, bu bizim aslında çok önceden çizdiğimiz bir destek var. O desteği çok böyle sıkı fıkıya bağlı bir ilerleyişi var bu kağıdın. Pardus'un. Yani şu anda biz bunu ne zaman çizmişiz bu desteği biz ya? O Ocak 2023'te çizmişiz. O desteğe gayet bağlı bir hareketi var. Ondan sonra şu anda 7 seviyelerinde tutunuyor bu. Hani bunda bir problem yok. 7 seviyelerindeki destek güzel çalışıyor. Fakat bunun altı biraz problemli. Yani borsanın genel seyri biraz tabii ki bozulduğu zaman bu kağıtları da bozuyor illaki ama yani şu anda görüntü ve hacim anlamında hiçbir kağıt yeterli ve düzgün değil. Yani belli bir yön tayin etmiş bir kağıt çok az yani şu ara. Fakat burada bu destekle tutunması durumunda ilk kademede 8.15'lerin üzerine atarsa bunu tekrardan 9.20'leri deneyecektir. Oralarda kırarsa eğer, onun üzerinde de kalabilirse eğer, ki daha önce oralara ulaştı ama onun üzerinde kalmayı başaramadı. Onun üzerinde kalması gerekiyor. Eğer oralarda kalırsa tekrardan yeni yoluna doğru ilerleyecektir. Ama bu seviyelere biraz dikkat edelim. Bu desteklere dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bozulmaya her an müsait bir piyasamız var. Bu bahsettiğim desteğin altında da 6.40'a dikkat edebiliriz. 6.40'ın altında biraz böyle problemli. Hatta böyle daha biraz daha böyle aşağılarda 5 seviyelerine kadar bir boşluk var. 5 seviyelerine